Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk sesli videomu çekiyorum. Yani şimdi e, şey olacak. E, okula gitme vlog da olabilir. İlk önce üstüme bunları giyeceğim. Bir de bu ruju süreceğim şöyle. Bir de böyle tokam vardı, mor tokam, onu takacağım. Şimdi ben okula gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar okuldan geldim. Ee, şimdi e, ne yapacağız unuttum da. Arkadaşlar yemek yiyecektim diyecektim. Ee, şimdi yemeğe gidiyorum. Arkadaşlar yedim geldim. Şimdi bir bakım yapalım. Silelim şöyle. Biraz da dişimizi fırçalayalım. Evet, fırça, fırçaladım arkadaşlar. Şimdi biraz ders çalışalım. Yaptım arkadaşlar, çok kolay. Bitti. Şimdi saçımı bu yeni aldığım tokayla toplayacağım. Şöyle yaptım ama gözüküyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz.